Arkadaşlar, bugün şey yapıyoruz. Benim canlı Dark Web'den aldığım robotu göstereceğim. Bir tane daha alacağım. İlk önce şunları göstermişimdir. En sonunda bunu bulmuştum. Arkama koyayım. Çünkü lazım olur. Dark Web yani. Yani ne yapalım, Dark Web. Yani işte savaş mı var? Kalkanı alayım mı? Yok, almayayım. Bir tane daha alayım kılıcım. Bir şey olur, kırılır falan. Bir şey olur, gücünü kaybeder falan. Bak. Bu robot işte. Dark Web'den aldığım bu kedi robotu. Şöyle çıkartayım şunu. Bu kedi robotu. Akedo. Bunu Dark Web'den aldım. Böyle şey. Ben bunu bakın arkadaşlar. Şunun içine koymuştum. Sonra bir saat sonra buraya geldim. Buradaydı. Ama burası da açık yani. Bir şekilde açmış. Şimdi Cemmer Channel gibi bakalım tuvalete koyunca tepkisi ne olacak? Bay bay. Kilitledim arkadaşlar. Arkadaşlar siz şimdi burada kalın. Bir kakama yapıp geliyorum. Ay şunu takayım, geldim. Arkadaşlar ya. Neyse. Gidelim ya. O Dark Web'den aldığım robot değil mi? Peki niye ışık yok?
Kartal artık ödevine geç anneciğim.
Tamam, gideceğim sonra. Neyse neyse neyse. Şu Dark Web Killer. Şimdi onu bu odaya kilitleyeceğim. Hı? Kilitledim. Anam düştü. Tamam, telefonu Burada mutfak.
Kankam, herhangi bir video paylaşma bende o zaman.
Hı? Tamam. Tamam. Lens alıp geldim. Tamam, taktım. Dark Web. Hayır. Olamaz bir robotu. Bu oyuncaksa, kılıcım oyuncaksa buna bir zarar gelir. Şimdi arkadaşlar. Piş, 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 piş. Evet, bir şey oldu mu? Sadece şey çıktı ya. Adam gücünü kaybetti. Ben bilirim ya. Neyse. Dark Web Killer acaba ne yapacak? Ses de çıkarmıyor hiç. Abi canlı sen gel. Bir sigara bir şey içeyim. Neyse gidiyorum ben. Geldim. Bu nasıl buraya geçti ya? Ben bunu tam bıraktım da. Neyse. Şimdi buraya bir yerden telefonun görüntüsüne bakacağım. Tamam, ben çıkıyorum. Geldim arkadaşlar. Baktım ki oyuncak canlıydı. Ve ben burada görüntüm gözüküyordu. Neyse. Sizin için aldım size. Şimdi robota asıl şimdi darbeyi vuracağız. Olmadı arkadaşlar. Şimdi böyle yendik. Evet, robot bozuldu. Bunu da kaybettim. Evet arkadaşlar, robotu bozduk. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.